Bak kötü çok.
Emir Efe o renkli, o topların rengini biliyor musun?
Ne bana ver. Ha, sana çal. Odama git. Oy. Oy. Babanın işini çok. Hadi.
Emir Efe ne yapıyorsun onun içinde?
Anneme ne şaka?
Annen seni saklıyor. Neden saklıyor seni?
Ne şaka?
Kimden saklıyor?
Ha, çok fazla şaka.
Ha, toplarla saklıyor seni.
O, çok fazla şaka. Kimi anneciğimi beni şaka.
Ha. Sonra ne yapacaksın saklandıktan sonra?
Şuraya böyle şurada gideceğim.
Sen toplarla saklanmayı çok mu seviyorsun?
Ben çok seviyorum ama çok seviyorum.
Ha. Aferin benim oğluma.
Bu şakacı şimdi bu da şakacak.
Sarıyı koymuş, yeşili koymuş, kırmızıyı koymuş, maviyi koymuş. Bütün topları koymuş anne. Hop, daha da geliyor.
Ve bu da şakacak.
Orada saklanacaksın. Aferin. Yaşasın. Aha, yüzü de kapandı Emir'in. Allah Allah. Emir kayboldu. Allah Allah. Emir kayboldu.
Ve bu da karabalı.
Acaba? Ha, daha kaybolmadın mı? Wow. Emir yavaş yavaş kayboluyor. Emir nerede acaba ya? Bu kadar toptan göremiyorum ben Emir'i. Emir Efe. Annesi, sen görebiliyor musun Emir Efe'yi?
Ben sadece topları görüyorum. Aa,
Allah Allah. Şurada bir kıpırdanma var acaba bunun içinde değil mi Emir Efe?
bu hurç değil mi ya? Ben sadece topları atıyorum ya.
Aa, bir bakayım şuraya.
Toplarla dolu hurç değil mi?
Aa, Emir Efe'nin gözlerini gördüm. Saklan saklan. Anne gözlerini de görmesin. Saklan saklan saklan. Nerede? Annesi Zeynep nerede?
Baya.
Burada. <laughs> Ah ah ah. Ah, Zeynep saklanıyor.
Saklan saklan Zeynep saklan.
Zeynep saklanıyor annesi. Annesi Zeynep saklanıyor.
Büyük. Bu büyük. Büyük bu. Aa, bu dedesi çok şirin. Bunu aldım. Ama kolay. Bu hamur için. Bu da küp için. Bu da kum için. Bir dakika. Ne harika. Hemen bunları alalım. Çok güzel. Ya. Ben böyle kebisine maçı çakar. Seni öcü kebisi. İtibari. Bu olmadı. Karşı. Şimdi bunu yapacağım.
Wow.
Wow. Dur bekle. Bak.
Bravo.
Dur yapacağım.
Tamam, bekliyorum. Hadi bakalım. Kalıp mı yapıyorsun oğlum?
Bir de eme.
Emir Efe kalıp mı yapıyorsun onlarla?
Bir de el. Bak, bak.
Wow.
Kızıyor. Bitirmeden önce bakıyorum ya, kızıyor.
Ha. Bitirmeden bakma annesi. Dur bir bitirsin.
Şu karşı. Wow. O bana. Ben de şöyle yapayım.
Ne oldu anneciğim?
Nasıl dedim? Nasıl dedim bir abim?
Sen sinirli bir abisin. <laughs> Neden çok sinirlisin bu kadar?
Hayır ama.
Evet. Neden sinirlisin?
Hayır ama şey.
Ama şey ne? Sinirli olmanın bir nedeni vardır canım. Niye sinirlisin?
Hayır bu gemi.
Gemiye mi sinirlendin yoksa?
Ha gemi şey geleceğim.
Yoksa hamurun azıcık kurumuş olmuyor, ona mı sinirlendin?
Ha, ona çözeceğim.
<laughs> Açıkta bırakmışsın birazcık kurumuş. Şimdi peki yaptıklarına bakabilir miyiz? Az önce izin vermiyordun ya.
Bak.
Daha bitmedi diye. Ya, yaptıklarına bakabilir miyim artık? Çok merak ediyorum.
Dostum.
Bakalım mı artık?
Bak.
Hadi neler yapmışsın bir say, say bakalım. Neler yaptığını bir gösterir misin?
Ana çiçek tetek çarşan boş.